<laughs> Kılığa bak, Allah belanı versin sen.
Kanka ee, gel sana bir şey açacağım ya.
Ne geziyorsun?
Ben kız arkadaşımın evine gideceğim de bu şekilde sürpriz yapmaya.
Evet.
Eve nasıl gireceğim onu düşünüyorum ya, bana bir akıl versene. Ya şu bulduğun şeyi bana da anlatır mısın? Sen bu eve beni nasıl sokacaksın?
Ya güven bana. Sokacağım diyorum içeriye ben seni. Gel.
Lan kardeş sen ben niye bu tarafa atıyorsun? Benim kızın evi bu tarafta, gözünü sevdim.
Lan kardeş, rüzgar var havada, ben seni fasolu sokacağım. Ya sen sus hele, ben evden çağır. Kaptan sür hele sen.
Sana da güven olmaz ama hadi hayırlısı.
Ya sus sen. Bak şimdi iyi izle.
Kaskı da kafama ağrı, kaskı da.
Oldu aşkım.
Hadi.
Aa, bu kim?
Sen kimsin lan?
Bu kim aşkım?
Beyefendi pardon, ben Noel Baba efendim ben.
Ne geziyorsun lan değişik? Ne geziyorsun?
Sanırım ben ters bir zamanda geldim ama benim geyik arıza yaptı, ben başka birine...
Lan ne geyiği, ne Noel babası lan, ne geziyorsun sen benim namahreminde oğlum?
Aşkım bu kim? Aşkım.
Beyefendi Noel Baba ben.
Aşkım sen bana müsaade eder misin?
Aşkım bir saniye.
Abi ne yapıyorsun, gözünü seveyim, sen sapık mısın ne?
Müsaade eder misin? Geç.
Aşkım.
Geç lan, geç!
Bu kim aşkım? Beni
Nereye geçeyim
Geç!
onunla mı aldatıyorlar?
gözünü seveyim abi, eve gelen Noel Baba'ya vurulur mu, ne yapıyorsun?
Geç!
Beyefendi gözünü seveyim, kelepçeme.
Noel Baba he? Hiç Noel Baba kırbaçlamamıştım. <laughs>